Şöyle bir şey hayal ediyorum. Böyle sade bir nikah olsun. Ne bileyim aileler arasında da bir yemek düzenleriz. Bence müthiş.
Bence de %100 katılıyorum sana. Çok haklısın.
Haklıyım da sonra annelerimiz aklıma geliyor. Ben bu rüyadan uyanıyorum Can.
Ne olmuş kendilerine?
Eğer biz onlara biz düğün istemiyoruz, sade bir nikah istiyoruz dersek yani kıyameti koparırlar.
Evet, Hüma Hanım bir sosyeteye rezil olacağını düşünür. Kimse artık o sosyete. Evet, bir sorun çıkartır. Ama benim için önemi var mı desen yok. Umurumda değil. Hiç problem değil yani.
Mevkibe Hanım da ben mahalleye rezil mi olacağım der. Üstüne bir de Hüma Hanım'ı suçlar. Buyur cenaze namazına. Anlaşılan olmaz o iş Can.
Mümkün. Ama onlara söylersek de olmaz. Yine olmaz. Birbirlerini yerler çünkü. Üzerine bir de bizi yerler.
Yani sonra birbirleriyle yarışırlar. 3 gün 3 gece Hint düğününe döner düğünümüz.
Hint düğünü diyorsun. Ah be, sana ne yakışır ha. Şurada bir ben.
Ne diyorsun ya?
Vallahi şehla bakışlar, kıvrak oynak hareketler, hafif müzikalimsi. Oryantalimsi bir kostüm. Of yanarsın ha. Çıs. Böyle seni var ya izlemeye doyamam. Yani gel, keşke olsa, Hint düğünü olsa.
Can biz ne yapacağız?
Sanem, düğün şuradaymış, buradaymış, ne bileyim şu köprünün üzerindeymiş, boğazın ortasındaymış, uzaydaymış, Mars'taymış. Benim umurumda değil ya. Ben bir an önce seninle evlenmek istiyorum, hayatımı birleştirmek istiyorum artık.
Ben de öyle. Ama annelerimiz bu durumdayken yani ben annelerimizin mutsuzluğu üzerine bir yuva kurmak istemiyorum Can. Sen de beni anla ne olur.
Tamam, şöyle yapalım o zaman bir tanem. Konuşalım bir an önce ikisiyle de, tamam. Belirleyelim nikah tarihini. Ben de sevgilime kavuşacağım zaman artık bir bileyim ya.